Üstümü değiştirsem iyi olacak. Eğer üşütürsem oğlumu da hasta ederim. Buna da izin veremem. Onlar Mısır'dan dönünceye kadar bebeğe ben bakacağım. Evet öyle. Zavallı Carla. Oğlunu benimle bırakmak zorunda. Carla'nın zavallı kocası bebeği hiç görememiş. İlk gecenin sabahında ölmüş, hem de balayında. Ay ne acıklı bir ölüm. Ne giyeceğim, ne giyeceğim. Vay, birden çok heyecanlandım. İlk bebeğimi bekliyorum çünkü. <laughs>
Ona tek çocuk olmadığını söylemen gerekiyordu.
Sadece tek çocuk sandı. Ben de korkmasın diye söylemedim.
Peki ona parayı verdin mi?
Para kabul etmedi. Eğer her şeyi kendisi yapmazsa bunun bir önemi kalmazmış.
Evet, oğlanın sağlam karakteri var. Ben de bir ara öyleydim.